Hep hepinize merhaba tekrardan arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet. Bugün ejderha yumurtasını nasıl alınacağız? Survival'da nasıl alınacağını göstereceğim. Yaratıcıyı alalım ilk bir. Zorluk kolay olsun bro. Koordinatları yine göstersin ya. Evet arkadaşlar. Giriyoruz, çek. Canım sıkıldı. Hadi be. Yong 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 yong. Evet, yükleniyor şu anda. Roblox videosu da çeksem diyorum ya. Bir tane kanalda sadece Roblox videosu var. Bu hala niye yüklenmedi? Yüklenmiyor. Bu videoyu yayınlarken başka bir video daha çekeceğim. Üstüne bir de onu, onu yayınlayacağım. Sonunda azıcık girmeye başladı. Büyük bir ihtimalle bundan sonra yayınlanır o. Yayınlanır o. Oyun videosu nasıl yayınlanır çekeceğim. Bilmeyenler olur, vardır şimdi, Allah bilir. Sonunda yükleniyor. Bir de yeni bir şey öğrendim, onu deneyeceğim. Vuyu vuyu vuyu. Ee, başlayacağım yerim ben ta. Oğlum burası neresi lan?
Dur ben netherite kılıç alayım da. Netherite kılıç alacağım. Envanterde bekleteceğim. Elytra. Elytra'nın değişik bir sini var. Dikini var, dikini. Akişle, akişle, akişle. Nerede, nerede lan? Nereye gitti lan? Burada. İyi, iyi, iyi. Tamam, hala buraya doğru gideceğiz. Arkadaşlar şimdi bir şey öğrendim. Ne ne bacım? Bakın. Kaç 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 kaç. Dur la, onu göstereceğim. Ana boğulmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Niye haritanın yarısı yüklenmedi lan? E, sanırım düştük. Harita niye? Lan hadi. Ne oluyor ya? Hah, yüklendi sonunda amına. Natürüz kabuğu var elinde boştur. Nereye doğru gidiyor şimdi, yine mi oraya? Allah'ını seviyorsan buraya doğru gidiyor işte ya, düş. Baka bakalım. Niii, fuck you. Allahu Ekber. Ananı bacını. Köy. Köy. Normal biriymiş gibi gideceğim. Köylerin ağzını açacağım. Flama dikmeye utanmıyor musunuz?
Ekmek falan var. Boş. Ne bakıyorsun dayı? Dayı şurayı kapat dayı. Dayı bak. Dayı burayı kapat. Buradan soğuk girer dayı. Dayı da dinlemiyor ki. Ben nereye gidecektim lan? Bu bilen kaldı lan. Şşş. Neyse ben şey arayıp gel. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ben gitmekten yoruldum. Bu bulunmamaktan yoruldu. Ben oluşturacağım yeter ya. yirmi dakikadır hatta yarım saattir arıyorum lan. Önüme bir çıkmadı ya. Bu ne lan? Pıt. Pıt. Koyamadım. Üste mi koyuluyor? Ya. Bu ne bak ya amına. Ne boka yaradığını bilmiyorum. Lan nerede? Bak şimdi sekiz saat bunu bulamam. Uyuz olurum. Lan nerede? Ha. Be. Şimdi açık ve düzlük bir alan lazım bana bro. Kesintisiz gidiyorum. Şu o anamcı. Ben tepe çıkmışım. Amına haberim yok. Aha. Evet arkadaşlar bakın. Derin kaynak taşları. Bakayım meşale merak ettim lan. Bakın meşaleyi. Ya da dur lan. Ben niye meşale aldım?
Şu var ya lan yakında. Şunu al şöyle gece görüşünü. İç. Hayal kırıklığına uğrarsın. O kadar derin mağarada bir demir bile yok lan. Hep bakır falan var. İşte bal. Benim şansım da böyle. Dur. Bir, iki, üç. Lan azalcım. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın. Yumurta direkt orada çıkarsa şansım balım döner. Bismillahirrahmanirrahim. Ende gidiyor. Direkt sona ışınlanıyorum. Var mı lan böyle bir şey? Anladın mı? Bu ne? La Bismillahirrahmanirrahim. Bunun normalde de böyle mi gözükmesi lazım? Oğlum çok kötü gözüküyor lan. Şunu şu lanet olası aradan patlatamıyor muyum ya? Şunu şöyle bir bunu mu patlatmam lazım yani? Şunu da patlat. Abi çok kötü gözüküyor. beş dakika mı var gece görüşünün bitmesine? Belki gece görüşündendir. Şimdi bro her şeyden olabilir, bakayım. Evet, gece görüşündenmiş. Arkadaşlar End'de gece görüşü içmeyin. Bok oluyor.
Patlat. Patladı. Lan patlattım mı? Lan patlat. Patlat. Patladı. Üç tane daha var. Okey. Patlattım. Yok lan dörtmüş. Bak kanka. İlla sen oradan can çekeceksin, çekeceksin. Çektiğin zaman da tak diye kafanı patlatacağım. Aman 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 aman. Come on kill me. Kardeşim benim. Kardeşler görüntüye razı olacağız. Çünkü Ender Dragon'u göremiyorum. İn aşağı in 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 kıvrılma in. İnsene lan. İndi. İndi. İndi yavşak indi. Kaçma kaçma in aşağı. Bir daha in aşağı. Şu yumurtanı sikeceğiz. Kıtmın kayası nerede? Kıtmın kayası. Orayı kıramayacak bir tek şey katman kayası. Ha, buldum. Ana kaya mı? Ta senin belanı.
Hani bakın. Bu katman kayasını bile kırabiliyorsa Yohanas'ın neredesin? İndi gerizekalı aşağı. Gel lan. Yeter lan. Bana illa boğ mu çektireceksin? Aa, yakından bow yemiyor pezevenk. Yakından yemin ederim bow yemiyor. Puşt. Lan. Gel şuraya. Ne bak lan sen de. Hayırdır birader, bir sıkıntı mı var? Şarjım beş kaldı. Tak. Lan gel buraya, kaçma. Enderman sizin yüzün, Enderman'den sizin yüzünüzden şey yaptım lan. Neredeydin sen? Neredeydin? Ananı bacını, çok az canı kaldı, gel gel. İn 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 aşağı in. Bir iki vuruşluk canın kaldı Pikachu. İn aşağı in. İndi. Geberdi. Geber. Geber. Oh mişillah mişillah mişillah. Lan ananı bacını. Hı. Nereye gitti? Aha burada. Bakın akit işle. Bakın burasını şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Şuraya buraya, buraya meşale koyuyorsunuz. Hiç dokunmadan tıkıyorsunuz. Ve Ender yumurtası. Artık dekorasyonda mı kullanırsınız? Başka bir şeyde mi kullanırsınız? Ben orasını bilmem. Ben göstermiş olayım yani. Survival'da bitirirseniz böyle olur beyler. Benden izleyin, taktiği unutmayın. Drink. Şey içeyim bari, içeyim. Sonunda düzeldi ya. Neyse hadi bay bay beyler. Öptüm, bay.